Merhaba arkadaşlar, Benimle Öğren kanalına benimle öğrenmeye hoş geldiniz. Bugün CryptoTab Browser'dan bahsedeceğim. CryptoTab Browser nedir? CryptoTab Browser siz tarayıcıda dolaşırken bir yandan da Bitcoin madenciliği yapmanızı sağlıyor. Ve sadece siz değil, sizin sisteme kayıt ettiğiniz kişiler de Bitcoin madenciliği yaptıkça onlardan aldığınız komisyonla siz para kazanıyorsunuz. Gerçekten çok etkili bir sistem. Bundan iki hafta önce de bu sistemden bahsetmiştim. Ama o zamanlar çok detaylı bir bilgim yoktu. Ben de sisteme yeni giriş yapmıştım. O zaman hatırlarsanız referans sayım dörttü. Şu an yetmiş üç. İki haftada yetmiş üç referans geldi. Ve bunu nasıl yaptığımı da göstereceğim. Gerçekten çok kolay bir yöntemi var. Siz de bu videoyu bitirdiğinizde bunu öğrenmiş olacaksınız. Şimdi arkadaşlar anlatıma geçeyim. Mining Speed kısmı siz kayıt olduktan bir gün sonra aktif hale gelecek. Buradan ne kadar Bitcoin mining ettiğinizi görebiliyorsunuz. Bu mining hızı işlemciye göre değişiyor. Bu tarayıcıyı telefona da yükleyebilirsiniz. Kullanabilirsiniz. Benim telefonumda var. Ama mining hızı bilgisayarlara göre tabii ki biraz daha yavaş. Şimdi Cloud Boost tarafına geçersek burada mining hızını para karşılığı katlayabiliyorsunuz. Ama ben bu özelliği kullanmam. Neden kullanmam? Benim hedefim Mining Network'ten asıl kazancı sağlamak olduğu için arkadaşlar ben kullanmam. Ama eğer siz ben bilgisayarımın ürettiği e, Bitcoin'den de kazanç sağlamak istiyorum derseniz bunu kullanabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış arkadaşlar. Şimdi iki haftalık kazancıma bakalım. Bakın burada gördüğümüz sıfır nokta yedi dolarlık kazanç sadece benim bilgisayarımın ürettiği Bitcoin'den gelen kazanç arkadaşlar ve ben bu iki haftalık sürede bilgisayarımı adam akıllı açamadım. Hatta açsaydım YouTube'a video illa çekerdim. Bu kadar beklemezdim. Bu kadar süre geçmezdi. Açamadığım halde sıfır nokta yedi dolarlık bir kazanç elde etmişim. Buradan şu sonucu çıkartabiliriz. Eğer evinizde çok bilgisayarınız varsa, işlemcisi iyi ise ve bilgisayarlarınızı açık bırakabiliyorsanız eğer, bu benim kazandığımdan kat kat fazlasını kazanabilirsiniz. Çünkü ben gerçekten bilgisayarımı hiç açmadığım halde neredeyse bir dolara yakın bir para kazanmışım. Şimdi Mining Network'e geçeyim. Mining Network'te benim sisteme kayıt ettirdiğim kişilerden kazandığım para sıfır nokta üç dolarlık bir kazanç elde etmişim onlardan da.
Arkadaşlar bu yetmiş üç kişi de yetmiş üçü de aktif diye bir şey yok. Çoğu aktifliğini açmadı. Eğer açsaydı çok çok daha fazla olurdu. Yani benim bilgisayarımın ürettiğinden fazla kazanmış olurdum. Yani öyle, öyle olması gerekiyor. Şimdi size aktif olan kişileri göstereceğim. Gerçekten çok az. Hatta göstereyim arkadaşlar. Şurada son olarak da şurada gördüğünüzde benim video altına da koyacağım referans linki. Siz de buradaki referans linkini koyarak sisteme e, başkalarını kayıt ettiriyorsunuz ve onlardan komisyon alıyorsunuz. Burada benim kazandığım gibi komisyon alıyorsunuz. Şimdi Mining Network kısmına giriş yapayım artık. Arkadaşlar Link Opens kısmı benim referans linkimin kaç kişi tıkladığı veya açtığını gösteriyor. yüz on üç kişi benim referans linkimi açmış, kullanmış. Downloads kısmı ise kaç kişi o linki açtıktan sonra indirmiş. Bakın yetmiş beş kişi. Kaç kişi indirdikten sonra yüklemiş? elli dört kişi. Ve asıl önemli olan Active Miners yirmi dokuz kişi. Bu level bir level iki kısmına birazdan değineceğim. Ama şunu söyleyeyim. Bakın level birde altmış bir kişiden üç kişi şu an aktifmiş. Burada gördüğünüz üç kişi şu an aktif. Yani kazı yapıyorlar. Mining ediyorlar. Ve ben onlardan bir komisyon alıyorum gibi düşünebilirsiniz. O şekilde burayı da geçelim. Buraya geldiğimizde ise bize örnek olsun diye bir şema vermiş. Bu şemada bize asıl anlatmak istediği, kaydettiğiniz kişiden çok bu kişilerin aktif olması ve devamlılığı sağlaması gerektiğini söylüyor. Bakın level bir dediğimiz bizim sisteme kayıt ettiğimiz kişiler. Level ikide onların sisteme kayıt ettiği kişiler. Bu şekilde devam ediyor. Bakın level birde sadece beş kişi demiş. Ama bu beş kişi her biri beş kişiyi sisteme kayıt etsin. Ve yirmi beş kişi level ikide. Her kişi, hepsi beş kişiyi kayıt ederse. yirmi beş, yüz yirmi beş o şekilde gidiyor. Yani buradan anlayacağımız arkadaşlar, biz devamlılığı sürdürecek kişileri bulmalıyız. Yoksa hiçbir anlamı yok. Level birden yüzde on beş komisyon alıyoruz. Level ikiden yüzde on diye düşüyor. Çünkü kişi sayısı yükseliyor ve komisyonu düşürmüşler. Yani burada anlatmak istediğim arkadaşlar, asıl önemli olan, bakın şuraya geleyim tekrardan.
Burada bir piramit yapmalıyız. Bakın bende altmış bir kişi, bu level ikiden yüksek olmamalı aslında. Daha düşük olması lazım. Bu şekilde bir piramit oluşması lazım. Bakın bu gösterdiği şemada o şekilde uygulamış. beş, yirmi beş, yüz yirmi beş diye gidiyor. Yani bize devamlılığı sağlayacak kişiler lazım. Kişi sayısının bir önemi yok arkadaşlar. Aşağıya indiğimizde ne kadar kazanabileceğimizi hesaplayabiliyoruz buradan. Bu ilk başta gösterdiği bizim sisteme kayıt ettirdiğimiz kişileri gösteriyor. Ve onlar kaç kişiyi eklesin. Her biri kaç kişiyi eklesin. Bu ikincide de onu belirliyoruz. Mesela biz dört kişiyi kayıt ettirelim. Ve onlar da dört kişiyi kayıt ettirsin her biri. Gelirimi hesapla dediğimde beş bin iki yüz on üç dolarlık bir gelir hesapladı. Bunu biraz daha düşürelim. Mesela üç kişi ekleyeyim ben. Ve onlar da ikişer kişi eklesin her biri. Daha düşük olacaktır. Bakın otuz üç dolarlık bir kazanç. Tabi burada düşük bir şey yaptık. Burada da adım adım gösteriyor. Arkadaşlarım üç, onlar iki kişi ekleyince altı, on iki diye gitmiş. Bu şekilde arkadaşlar. Son bir şunu arttıralım. Onlar dört kişi eklesin dersek. Bakın direkt üç bin dokuz yüz on dolara çıktı. Yani buradan anlayacağımız olay bizim sisteme kayıt ettirdiğimizden çok onların kayıt ettirdiği kişiler daha önem arz ediyor arkadaşlar. Şimdi gelelim asıl kilit noktamıza. Referans nasıl yaparız? Ben iki haftada yetmiş üç referansı nasıl yaptım? Şimdi arkadaşlar öncelikle bir yerlerde link paylaşarak bunu yapamazsınız. Benim tavsiyem size video çekin. Benim yaptığım gibi video çekin arkadaşlar. Ve daha sonra şimdi diyeceksiniz o videoyu nasıl izleteceğiz? Nasıl insanlara ulaşacağız? Benim de takipçi sayım fazla değil. Bu yüzden e, bakın yukarıda gördüğünüz mesela YouTube abone kasma siteleri var. Bu sitelere girip bu sitelerden videonuzu çok rahat bir şekilde izletebilirsiniz. Bakın benim önceki videom takipçim olmadığı halde beş bin izlendi. Ve o beş bin kişiden yetmiş üç network geldi bana. Size birkaç site örnek vereyim arkadaşlar. Mesela şunları en çok kullandıklarımı bir açalım.
youtube abone nokta com Burayı kullanabilirsiniz. Mesela hemen bakalım. Hmm. Bakın mesela benim videom, önceki iki hafta önce koyduğum video altı yüz otuz yedi izlenme almış. Sadece bu siteden. Bir diğer sevdiğim sitelerden bir tanesi de sosyal medya asistanı. Bu sitede de gerçekten çok güzel izlenme geliyor arkadaşlar. Bakalım hemen. iki hafta önce koyduğum videoya bin dört yüz yetmiş üç izlenme gelmiş. Bir diğer site ise youtube abone kas nokta com. Bu site de gerçekten çok güzel. Artık bunlara da girmiyorum. Video daha fazla uzamasın. Bir de SocialX çok güzel video izlenmesi getiriyor arkadaşlar. Benim çok az abonem olduğu halde iki haftada beş bin izlenme aldım. Bu şekilde arkadaşlar. Çünkü Instagram'dan yazanlar oldu. Nasıl izlenme aldın diye. Buna da açıklık getirmiş oldum. Siz de videonuzu çektikten sonra bu gösterdiğim yerlere koyabilirsiniz. Ben fazla ilgilenemedim. Eğer ilgilenseydim bu yetmiş üç Network'ten daha fazlası geleceğine eminim. Artık videoyu bitireyim arkadaşlar. Videonun altına referans linkimi koydum. Oradan indirip kayıt olabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.